Merhaba arkadaşlar, ben bugün size sırtlanı anlatacağım. Şimdi sırtlan resimlerini göstereceğim. Sırtlanlar etobur hayvanlardır. Sırtlanlar doğurarak çoğalır. Afrika'da, çöllerde ve Türkiye'de yaşayabiliyorlar. Anadolu'da yaşayan sırtlanın ismi çizgili sırtlan. Sırtlanlar kedi ailesindendir. En büyük düşmanları aslandır. Aslanların bazen etlerini çalıyorlar. 80 kilo kadar ulaşabilirler. 25 yaşına kadar yaşayabilirler. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.